Peki geçtim arkadaşlar bu hisseyle. Sıradaki hisseden devam ediyoruz. Tamam. Alırken sabır önemli arkadaşlar. Alırken sabretmek gerekiyor. Bakın. E, almak ne demek? Ya sabretmek ne demek aslında? Mücadele etmek demek. Boyun eğmek değil demişler. Yani o şekilde. Sabredeceksin ya. Alırken, satarken sabırsızsan zaten borsada bir şey yapamazsın yani. Değil mi yani? Şimdi arkadaşlar bir esnaf olduğunuzu düşünün. Bir şey satıyorsunuz. Alıcısı yoksa kime satacaksınız? Mesela zorla sen bunu alacaksın diyebilir misin mesela? Esnaf olduğunu düşün. Bir dükkanın var. Bir çiçekçisin ya da başka bir dükkanın var. Yani sonuçta müşteri sana geldiği zaman sen zorla onu satabilir misin ona? Ya da ona sana zorla aldırabilir misin yani? Zorla aldırabilir misin bir şeyi? Aldıramazsın. Ya sabredeceksin yani akışına bırakacaksın. Akışına bırakacaksın, sabırlı olacaksın. Önce bir muhabbet edeceksin değil mi? Sohbet edeceksin. Anlayacaksın, çözeceksin işi. Ondan sonra duruma göre alacaksın. Ee, ondan sonra bekleyeceksin, sabredeceksin. Yani e, borsa işi böyle aceleye, aceleye gelmez. Ama borsada fırsatlar da bitmez arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Evet. Peki sıradaki hisseye geçiyoruz. Hangi hisseden devam ediyoruz? Şimdi Twitch'teki arkadaşlarımıza bir bakalım. Arkadaşlar bu arada Twitch'te yayınımız var biliyorsunuz. Ee, yakın zamanda gün içinde Twitch'te yayınlarımız olacak. Bakın bu adresten yerinizi alın. Gün içindeki yayınlarımıza katılabilirsiniz. Evet. Yakında Twitch'ten yayınlarımıza başlayacağız. Evet. Kayıt olmayanlar buradan kayıt olsunlar. Hocam yirmi yaşındayım. on bin T L tavsiyelerinizle yirmi lira çıkıyor. Tavsiyelerinizle mi? Ben tavsiye vermiyorum ki Semih. Bak ne diyor? Burada yatırım, bilgi, yorum tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Ha, ya on bin var ama ha, para kazanmış bu da. Allah daha çok versin Semih. Hocam yirmi yaşındayım, on bin T L'yi yirmi lira yapmış. yirmi lira çıkarttım demiş. İkiye katlamış parasını bak. İkiye katlamış parası. Maşallah. Şöyle alayım da ekrandan görünsün. İkiye katlamış maşallah. Hocam iki ay olmuştur. Geç za hocam demiş. İki ay olmuş. <laughs> İki ay oldu demiş. Ya bir ay daha olsun. Ne olacak? İki ay bakmamışız. Biraz daha bakmayalım. Yani iki aydır sen yazıyor musun buraya? Yok, ben ilk defa görüyorum GEDZA. Birkaç gündür. Yani dün gördüm herhalde. Evet. Tamam bakarız. Gedza'ya bakarız. Bakalım Gedza'ya bakmış mıyız? Evet. Gedza'ya bakalım. Like durumumuz nasıl arkadaşlar? Oldu mu? beş yüz. beş yüz oldu mu?
Birisi like'larımı söylesin. Merak ettim. Videodan baksın da telefondan bakamıyorum. Şarjım bitti. Evet. Like'lara şöyle bir dayanalım. Şimdi arkadaşlar sıradaki hissemiz GEDZA. Bakacağız. Devam ediyoruz. Yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Sıkıntı yok. Işıklar Holding demiş. Ona da bir bakacağız. Bakılmadıysa bakacağız. Ee, burada aktarmış olduğum bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. üç yüz on altı like demiş. Evet. Arttıralım arkadaşlar şu like'ları. Bakın saat on iki buçuk oldu. Hala yayın yapıyoruz. İhtiyacımız var. Moral, motiveye ihtiyacımız var. Ee, şimdi Gedza'ya da bir bakalım arkadaşlar. GEDZA. Şimdi GEDZA hissesinde ne görünüyor arkadaşlar? Önce ondan bahsedeyim. Bu hisse de bir zirve görmüş. Bir düzeltme yapmış ama burada uzun vadeli bir, yani bayağı bir uzun. Çünkü günlük grafikte bakıldığı zaman birçok hissede böyle bir beklenti yok. Ya yani böyle bir bekleme yok. Bazı hisselerde var. Ee, burada arkadaşlar bence endeksin durumuna göre bir beklemeye geçmiş gibi gördüm ben. Yani endeksin durumuna göre işte bir bekleme sürecinde eğer kötü olursa aşağı, iyi olursa yukarı gidecek gibi bir hali var ama bir bakalım. Ee, ilk görüntüde onu gördüm. Uzun zamandır da bakmamışız herhalde buna. Bir tanıyalım hisseyi önce. Bakmamışız değil mi? Bakalım. Belki de bakmışızdır bir saniye. Gedza'ya bakmamışız. G iki çıktı hep. Tamam, bakmamışız. Şimdi arkadaşlar ne görünüyor dedik endekse göre. Biraz da primli mi bu hisse? Sanki öyle gibi geldi bana ama bakalım primli. Evet, biraz primli arkadaşlar bu hisse. Yani primini yapmış ya, ucuz bir hisse değil. Trendinde yani. Evet. Burada trendi var. Bu da trendinin direncinde yani. Biraz endeksin durumunu bekliyor gibi anladım ben. Şöyle bir trendi var görüyorsunuz. Üst bantta geziyor. Yani bu hisseye ne diyebiliriz? Bu hissenin ileride gidebileceği seviyesi var mı? Tabii ki var. Var. Burada gidebileceği seviyeleri var. Ama aşağının önlemini almak lazım. Şimdi endeksin yukarı gidesi var mı? Yani şimdi. Endeksin de tabii ki ileride yukarı gidebileceği seviyesi var ama şimdi e, endeks düzeltirse bu da düzeltme yapabilir. Burayı kırarsa aşağıda gelebileceği destekleri var. Bilginiz olsun. Performans çünkü ne görünüyor? Performansı nötr görünüyor. Yani endeksi takip ediyor şu anda hisse. Kıramıyor zaten, fark ettiyseniz sıkışmış burada. E, aşağının önlemi alınıp o şekilde yukarısı beklenir yine. Aynı şekilde düzeltmelerini yapar vesaire. Yani aceleniz yoksa yani düzeltmenin önlemini alıp yani stop loss mu koyarsınız artık? Ya da aşağıda paranız varsa ortalama mı çekersiniz? Bir şey diyemeyeceğim. Size bırakıyorum yani. Ben bir şey yapamam zaten.
Evet, şurada bir tam oturtalım şuraya. Evet, burada ufak tefek gelebileceği bir seviye var. Ufak tefek ama bu ufak tefek de bitmeyebilir. Çünkü güçlü desteği şurası. Buraya kadar gelebilir. Önlem alınıp daha sonra yükselişi beklenebilir. Yani hissenin yukarıda gidebileceği rakamları var arkadaşlar. Şurası güçlü direnci. Şurada var ama buraya gitmiş mi? Yani buraya da hemen hemen gitmiş herhalde yani. Gitmiş. Yani aslında gidebileceği seviye burası ve daha da üstü var. Var gidebilir. İleride, ileride var. Ama şimdi aşağının önleminin alınması gerekiyor gibi geldi bana. Düzeltme yapabilir. Zaten yapmış biraz. Biraz daha devam ettirebilir. Yüzde kaç arkadaşlar? Yüzde on. Yüzde on görünüyor. Burası mevcut hissenin gelebileceği bir yer. Bir haber gelir vesaire gelebilir. Bir de endeksle alakalı bir problemde hissenin en güçlü desteği arkadaşlar yüzde otuz. Güçlü mü? Güçlü. Yani trendi zaten bu. Bakın şimdi şunları bir kaldırayım ben. Bunlar kafanızı karıştırmasın. Hissenin trendi bu. Yani şu en üsttekiyle en alttaki çizgi. Dolayısıyla bu trendin içinde burayı da görebilir. Yani yüzde on güzel desteği. Endeks baktığınız problem çıkartıyor. O zaman orayı da kırarsa daha aşağı gelebilir. Yani yüzde on güzel ama orada endekse bakarsınız biraz da. Yani ben yüzde ona kadar önlem alınması taraftarıyım. Orasını görebilir. on altı yetmiş. Ya endeks düzelmediği sürece, burada kaldığı sürece, baskı olduğu sürece, yani yüz on dokuzları kırıp aşağı gelirse o zaman ya on altı yetmiş ve en kötü seviyesi on üçler. on altı yetmiş ve on üçler. Destek seviyeleri önlem amaçlı bilginiz olsun diye aktarıyorum. Ee, şimdi ya zamanında alınacakmış bu hisse. Şimdi gitmiş burada düzeltmeleri falan var yani. Çok da bir şey diyemiyorum. Yani bakmış olsaydım ben bu hissenin yani buralara yükselişini görürdük zaten. on altı yetmiş ve on üçleri yazalım. on altı yetmiş güzel desteği ama ol diye kırarsa bir sonraki desteği on üç yetmiş. Daha altı görünüyor mu? Görünmüyor. Şu anda bu görünüyor. Şimdi e, ileride gidebileceği seviyelerinden bahsetmiş miydik? Evet. Var mı? Var arkadaşlar. İleride de yükseliş yapabileceği güzel seviyeleri de var. Yani basamak basamak var. Ama e, tabii ki şurayı kırması lazım önce. Yani yukarıda e, bakın ne görünüyor biliyor musunuz? yüzde onu görünüyor. yüzde yirmisi görünüyor. Yani buraları kırarsa daha fazla da yükseliş yapabilir ama oraları gördüm ben şu anda. Yani şurada bir trendi var zaten. Bakın arkadaşlar böyle bir trendi var. Hatta burada isterse yüzde otuz da olabilir yani. Çünkü aşağıda da bir yüzde otuzu vardı. Şu trende göre de bakın yüzde otuz yani. Yani aşağıda yüzde otuza kadar önlem alıp yukarıda yüzde otuz beklenir. Kırarsa üstüne kapanış yaparsa spekülatif daha fazla da gidebilir. Ama trendi bu. Ee, şu yüzde onu verelim önce. yüzde on, yüzde yirmi ve yüzde otuz o şekilde gidiyor. on, on, on gidiyor.
Ufak ufak da yükseliyor zaten. Yukarıda yüzde onu var. Yani yirmi lira. Ee, yirmi iki otuz ve totalde de yirmi dört. Oralar görünüyor. yirmi lira, yirmi iki elli diyelim biz oraya. yirmi, yirmi iki elli ve yirmi dört. Kapasitesi bunlar. yirmi iki elli ve yirmi dört arkadaşlar. Evet. Burayı kırarsa tabii ki daha fazla kapasitesi var. Var, görünüyor trendi de buralarda düzeltme yapar diye ben daha fazlasını vermek istemiyorum. Orada, oralarda bakarız. Ee, en azından düzeltmesini teyit ederiz. Şimdi en son gitmek istediği rakamı vermek kolay mı? Çok basit benim için. Ama orada gitmeden önce yirmi dörtten tutar gelir on üçlere. Orayı varsa orayı görürüz. Yani adım adım gitmekte fayda var. Ben biliyorsunuz böyle pek hani başkaları gibi üçe katlayacak, beşe katlayacak demekten ziyade öyle bir amacım yok. Hisseleri adım adım takip etmeyi, en azından hani görebileceğimiz olumsuz durumlar varsa hani o konularda da bilinçli olmayı aktarabilmek açısından o şekilde takibi, yani sizi düşündüğümüzde düşündüğümden o şekilde takibine uygun görüyorum. Zaten her gün analiz yapıyoruz arkadaşlar. Yani yine her gün soruyorsunuz zaten. O yüzden daha sağlıklı olur. Gidişatımız o şekilde olursa. Çünkü mesela en son İhlas Gazetesi yedi elliden aşağıya döneceğinden bahsetmiştik mesela. Değil mi? İleride hedefi vardı ama yedi elliden dönecek demişiz. Döneceği görünüyordu. Mesela direnç görünüyordu orası. Orayı söyledik. Önlemini alan aldı mesela. Almayan şu anda zararda. Yani en basit örnek. Şimdi Getsa'ya da baktık arkadaşlar. Sıradaki hisseden devam edelim.